Merhaba arkadaşlar. Öncelikle İspanyolca dünya üzerinde en çok konuşulan ikinci dildir. Çince ise birinci sıradadır. Günümüzde pek çok kişinin birinci sırada yer aldığını düşündüğü İngilizce ise üçüncü sırada yer alır. İspanyolca öğrenmek dünyanın farklı yerlerinde yaşayan insanlarla iletişimde olmak ve uluslararası ilişkilerde bir adım öne geçmek açısından önemlidir. İspanyolca konuşabildiğinizde sadece İspanyolca konuşulan ülkelerde değil, Portekiz, İtalya, Fransa gibi İspanyolcaya benzer dillerin konuşulduğu ülkelerde de diğer insanlarla rahatça iletişime geçmeniz mümkün. Dünya üzerinde yaklaşık dört yüz seksen milyon insan ana dili olarak İspanyolca konuşuyor. Bununla birlikte büyük bir çoğunluğu Amerika'da yaşayan insanların oluşturduğu yaklaşık yetmiş milyon insan da iyi derecede İspanyolca biliyor. İspanyolca öğrenmek isteyen insanların sayısı gün geçtikçe artmakla birlikte şimdi bu sayının yirmi üç milyon olduğu tahmin ediliyor. İspanyolca sadece günlük hayatta konuşulan bir dil değil, iş hayatında da en çok konuşulan ikinci dildir. Bununla birlikte İspanya, Türkiye'nin en çok ithalat ve ihracat yaptığı ülkeler arasında ilk onda yer almaktadır. Bu nedenle İspanyolca öğrenmek sizi iş hayatında da bir adım öne geçirerek daha sağlam bir özgeçmişe sahip olmanızı sağlayacaktır. Sadece İngilizce bilmek bizi maalesef farklı kılmaz. Günümüzde uzun zamandır işverenler işe alacağı personelde ikinci bir yabancı dil arayışına da geçmiş durumunda. Bugünkü iş dünyasında ikinci bir dil bilmek, kariyer olanaklarını iyileştirmek ve genişletmek adına büyük önem taşıyor. Özellikle uluslararası şirketler İngilizce bilmenizi zaten şart koşuyor ve İngilizcenin yanında ikinci bir dile hakim olmanızı da talep ediyor. Bu noktada ise İspanyolca ideal bir dil olarak öne çıkıyor. İspanya ayrıca özellikle üniversitelerin değişim ve yurt dışı eğitim programlarında en çok tercih edilen ve en kaliteli eğitimin verildiği ülkeler arasında yer almaktadır. Ülkemizde binlerce üniversite öğrencisi birçok yurt dışı değişim programında İspanya'yı tercih etmektedir. Peki İspanyolca öğrenmek zor mu? İspanyolca öğrenmek isteyen çoğu kişinin aklına gelen ilk sorulardan biri budur. Ama diğer dillere kıyasla İspanyolca öğrenmesi en kolay dillerden biridir. Yapılan araştırmalara göre İspanyolca en az süre ayırarak en hızlı şekilde öğrenebileceğiniz diller arasında birinci sırada yer almaktadır. Bu alanda öğrenmesi en zor diller arasında ise Çince, Korece, Japonca ve Arapça yer almaktadır. Tabii bu zorluk seviyesi konuştuğumuz ana dille göre de değişmektedir. İspanyolcayı ilk öğrendiğiniz zaman eril dişil kavramı biraz kafanızı karıştıracaktır. Ücretsiz olarak İspanyolca konu anlatımlarını yaptığım oynatma listesine yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz.
İspanyolca öğrenmek sadece İspanyolca konuşmanıza değil, pek çok diğer dilde öğrenmenize yardımcı olacaktır. İspanyolca konuşan insanlar İspanyolca ile pek çok benzerlik gösteren Portekizce, İtalyanca ve Fransızca gibi dilleri de kolay bir şekilde öğrenebilmektedir. Bu nedenle bu dili sadece kendi özelinde değil, diğer dillere ve dünyaya açılan bir kapı olarak da görebilirsiniz. İspanyolcanın konuşulduğu ülkeler arasında İspanya, Meksika, Kolombiya, Arjantin, Venezuela, Peru ve pek çok Latin Amerika ve Orta Amerika ülkesi de yer almaktadır. Farklı coğrafyalarda yer alan bu ülkeler pek çok kültürü, doğal güzelliği, kültürel mirası ve farklı yaşam stillerini bir arada bulundurmaktadır. İspanyolca öğrenmek bu ülkeleri gezebilmenizi ve farklı kültürlerle etkileşime geçebilmenizi de sağlayacaktır. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve İnka İmparatorluğu tarafından yapılan dünyanın en muhteşem yapılarından birisi Machu Picchu, farklı yaşam stilleriyle birçok insanın merak ettiği Küba, dev kaplumbağaların enteresan canlı türlerinin yaşadığı ve benzersiz bir tabiata sahip olan Galapagos Adaları, Arjantin'in dev Perito Moreno buzulları ve gerçek olduğuna inanamayacağınız pek çok doğal güzelliği barındıran Latin Amerika, İspanyolca konuşulan ülkelerin sınırları içerisinde yer almaktadır. Son olarak İspanyolca diziler ve filmler son zamanlarda çok ilgi görmektedir. Özellikle La Casa de Papel dizisiyle İspanyolca sevgisi ülkemizde bir hayli arttığını düşünüyorum. İspanyolca müzikler de ayrıca çok güzeldir. Bu dili öğrenerek bu filmleri ve dizileri altyazısız, kendi orijinal sesiyle dinlemek ve anlamak ayrı bir zevklidir. Umarım İspanyolcayı neden öğrenmeliyiz konusuna açıklık getirmişimdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Adios amigos.